Ben buralara kadar geldiysem ben TikTok'u bırakacaktım. Ben buralara kadar geldiysem Buse'nin bana o zamanlar çok yardım oldu. Buse benim elimden tuttu. Buse beni kaldırdı. Buse dedi ki yap, devam et, seni sevenler var. Çok güzel olur, birlikte video çekeriz. Ben yarı yolda bırakıldığım zaman Buse benim yanımda durdu. Buse benim her zaman yanımda oldu. Tamam, kadına şiddet fiziksel olan bir şey değil ama ne...
Bilir mi? Yerime gelen kıymetini bilir mi? Bu insan cennette Mevla'ya küsen değil mi? Benim gibi koklar mı derinden?
Allah size Celbus. Allah size Celbus.
Ay dur, arabada uyudum ben. Ben de açayım. Ne açalım?
Buse.
Ne?
Buse, sana bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Ben bir sürü oyuncak açtım ama.
Ona mı gösterseydin önce?
Anam. Ha, aha, oğlum.
Salak mı aldım buraya?
Anam kadın.
Aa, <laughs> pardon.
Anam kadın da burada arkadaşlar.
Bilmiyorlar mıydı?
Bilmiyorlar da pusala.
Sürpriz yapacak.
Anam kadın. Anam kadın ses yap.
Beni aldı içeri attı. Hiç anlamadım. Ama değilim korona.
Bakma çocuğun orasına burası.
Bu tarafının poposunun altına yani. <laughs>
İyi.
Dök onu. Tamam bırak.
Bebek poposu gibi. Ya içiriyoruz işte.
Hızlı içsin diye avuçlama. <laughs>
Buse çocuk altına işettim Buse.
Düzgün
Oğlum bu niye mutlu?
Nasıl?
Bebek içsin.
O hiç şimdi böyle kokacak.
Burnuma geldi. İyi.
Dök onu. Tamam bırak.
Bebek poposu gibi.
Ha. Şimdi.
Bunu kapat.
Şimdi karıştır bunu.
Karıştırayım.
Bebek maması yapılır. Evlere hizmet verilir. Böyle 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 karıştır.
Bu şimdi yemek mi olacak yani?
Evet evet. Evet onun maması.
Bakın bakın bakın. Blender için doğmuşum. Blender yapmak için doğmuşum. Bak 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 bak.
Parmaktan sonra.
Bak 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 bak.
Şimdi aç.
Tak. Ben bunu açarım.
Dök şimdi onu buna. Sen de yapabilecek misin onu? Evet.
Üf be, tam ayarlı tam.
Tamam. Kapat.
Şimdi bu bebek niye hiç bir şey söylemiyor?
Evet.
Aa, o zaman tamam, dur klima yap.
O yüzden önce altını benziyoruz. Sonra su bitince içindeki açacağız. Şimdi göreceğiz işte. Ya ben biliyorum işte.
Tamam dur bak.
Şu klimayı bir açayım ne? Soğuk soğuk.
O bilmiyormuş bak. Sen bilmiyorsun.
Evet.
Şimdi önce poposunu ben bezliyorum, tamam mı? Kollarını kaldır kızım. Burada bezleyelim ki herkes de görsün nasıl yapılır bunu.
Bez mi bağlayacağız şimdi biz bunu?
Evet, poponu kaldır böyle.
Şimdi ben bağlayacağım.
Şimdi.
Şimdi bana söyle talim. Sen bana söyle ben yapayım.
Al bezini önce annem.
Bu bez.
Evet.
Bez.
Ha, o şekilde. Gözünü.
Lan açıyor.
Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim toprak.
Üstüne bak.
Geçer.
Allah belanı.
Yayını sabote ettim.
Lan dur lan dur lan. Bizi öldürür. Sen... Bu sen ne yaptın?
Ama bunu zaten sıkmak için aldık.
Puh, bu sen nasıl pis kokuyor. Burnuma girmiş. Ana üstüne bak.
Ben yeni almıştım.
Ulan bu halimiz ne?
Ama bunlar hemen gidiyordu. Bu onlardan değilmiş.
Değil. Bu ondan değil. Sen niye bilmeden etmeden?
Bu duvar içinmiş.
Kız Allah. Bu hal ne? Kız bu halın ne?
Anne, açıklayayım mı bir tane?
Sarıkamış yaylaları oy gülüm
Ne?
Sarıkamış yaylaları şarkı söylüyor.
Bir şey diyeyim mi? Duvara yazılan, cama yazılan olan bilmiyordum. Bunu sandım ki kar böyle sıkıyorsun gidiyor hemen.
Kar oldu.
Arkadaşlar, ben gitmeliyim sanırım. <laughs>
Hop hop hop.
Ben bunun olacağını bilmiyordum.
Buse gel saçını temizleyeyim. Buse.
Ay ben pişman oldum bunu sıktığıma.
Yüzüne bak yüzüne sen. Sarı saçın arkasını gördün mü?
Görmedim de. Daha kötü bir şey yapmış olabilirim.
Ne oldu? Ne oldu ki? Lan bir şey olmaz.
Neyse Onur.
Krem şanti gibi. Oğlum çok garip duyuyorum.
Dur bekle.
Buse. Oo, oğlum çok garip duyuyorum.
Bekle. Bir şey olmaz ya. Kulaklarını temizle.
Hayır şarkı mı söyleyeyim? Ha, şarkı mı söyleyeyim?
Onur bir yayını izleseniz orada.
Buse şarkı söyle diyor.
Kim sen söylerken ben mi yapayım? Şarkı mı söylesin?
Kuvak vak vak kuvak vak. Kuyruğum nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede.
Kesin yayın. Bence yapmayalım, yapmayalım. Söndüreyim hemen.
Dur dur böyle yakın durayım da.
<laughs>
Lan ne oluyor?
Dur, su getirmemiz lazım bir tane şeyde.
Dur dur. Söndürme. Kız.
Dur bekle, bir tane kasede su getir. Kız. <laughs>
Anam kadın. O kulağımda Kulağımda çok garip şeyler hissediyorum.
Hayır, buraya kadar anne. Hissediyorsun değil mi?
Kulağımda çok garip şeyler hissediyorum. Dur dur, daha değil lan, daha değil.
Hayır, düşerse diyor cellat koluna.
Düşerdim kulaklarından, o güzel kulaklarından. Oğlum çok garip şeyler hissediyorum.
Nasıl bir his?
Buse az tutsana Buse. Ben şöyle ellerimi dur tutsana azıcık ha.
Nasıl bir his? Tamam ben tutayım. Sen bırak zaten.
Şöyle tutayım, şöyle.
Sen bırak.
Sen mi tutacaksın? Dur dur, tuttum tuttum.
Aynen ben tutayım. Sen bırak ki birden söndürebileyim cellat bırak.
Tamam tuttum.
Benim peşimi bırak artık.
Düşerdim kulaklarından, o güzel kulaklarından.
Düşecekler cellat. Bak düşecek. <laughs>
<laughs>
Elime sıçrayacak.
Kulaklarından, güzel kulakları.
Ya
Başka bir evrende en güzel halinle sen hayata karış, ben daha da biteceğim. Kırgınım kendime, üşüyorum gölgende. Henüz bilmesen de belki bir gün gideceğim.
Ondan değil.
Açalım.
Sanırım biz... Yo, hiçbir şey olmamış.
Tertemizmiş kulaklarım.
Kulaklarım temizmiş. Teşekkürler bu kadar aksiyon yaşadığımız için. Kendime teşekkür ederim.
Gitarımı mı vereyim?
Gitarımı mı? Aa, azıcık. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Gözlerim kapansa da, yıldızların altında.